Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Burada K L M bir boş kümeden farklı kümeler ve birbirlerinin alt kümesi olarak verilmiş bize. Ne demiştik? Birleşme işleminde büyük kümeyi, kesişme işleminde küçük kümeyi alacaktık. L kümesi K kümesini kapsadığı için buranın sonucu L. K bileşim M'de de M daha büyük olduğu için M oldu. Şimdi L A, kesişim M. L kümesi M'nin alt kümesi olduğundan dolayı cevap L'dir arkadaşlar. Evet. yirmi dördüncü soru. A ve B boş olmayan iki küme. B kümesi A kümesinin alt kümesi değildir. Yani B farkı A'da mutlaka elemanın olacağını söylüyor. Buna göre A bileşim B en az kaç olmak zorundadır? Arkadaşlar bu Venn diyagramı üzerinde soru çözdüğümüzde ilk yapmamız gereken şey, yazabiliyorsak mutlaka kesişimi yazmalıyız. Şimdi bize kesişimi vermiş n artı üç. O zaman şurası bizim için n artı üç oldu. Şimdi A kümesi dört n eksi beşti. N artı üçü, n artı üçü kesişimde ise geriye üç n eksi iki kaldı. Özür diliyorum. Eksi sekiz kaldı. üç n eksi sekiz. B kümesi içinde arkadaşlar n eksi on kaldı. Şimdi verilen bilgileri yerleştirdikten sonra bizim için birleşimin en az olmasını istiyor. Birleşimin en az olması için n'yi alabileceğimiz kadar azalmak isteriz. Eğer bana alt kümesi B kümesinin A kümesinin alt kümesi olduğunu söylemeseydi şurayı sıfır yapmak isterdim. Fakat o zaman verdiği kuralla çelişeceğinden dolayı burası bir olmak zorundadır en azından. Orası bir olursa n on birdir. N on bir ise arkadaşlar bakın şurası on dört, burası yirmi beş. O zaman A bileşim B yirmi beş artı on dört artı birden kırk olacaktır. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim gene. Şimdi burada arkadaşlar kaç farklı B kümesinin yazılacağını söylemiş. A kümesini vermiş. A bileşim B kümesini vermiş. Şimdi dikkat edecek olursak ne dedik biz? A bileşim B'de, A bileşim B kümesinde bu kümeye gelecek elemanlar A'da ya da B'de olması yeterli olacaktı. Şimdi A B C A kümesinden geldiğine göre D E F'nin kesinlikle B kümesinden gelmesi gerekiyor. O zaman B kümesini şuraya yazıyoruz arkadaşlar. D, E ve F olmak zorunda. Bundan sonra burada herhangi bir eleman olabilir ya da olmayabilir. Burada durum şu. O zaman A B C'den hiç eleman gelmeyebilir. Bir eleman gelebilir. İki eleman gelebilir ya da üç eleman gelebilir. Bakın burası iki üzeri üçtür. Yani A B C'den oluşturacağımız alt küme sayısı kadar B kümesi yazarız. Tekrar diyorum. A bileşim B'de A, B, C, D, E, F yazılmış. A'da A, B, C mevcut. D, E, F o zaman mecburen B kümesinden gelmek zorunda. D, E, F'nin yanına hiç eleman da yazmayabiliriz ya da birden çok eleman da yazabiliriz. O yüzden A B C'nin alt küme sayısı kadar B kümesi oluşturabiliyoruz. Benzer bir soru daha. A bileşim B kümesini beraber oluşturalım şurada. A bileşim B eşittir A, B, C, D, E, F. Bu aynı zamanda A bileşim C'ymiş. Şimdi arkadaşlar bir önceki soruda uyguladığımız aynısını burada uygulayalım. Bir kere A, B, C, D A kümesinden geldiğine göre E ve F kesinlikle C kümesinde olmak zorunda. O zaman A, B, C, D elemanlarının hiçbiri gelmeyebileceği gibi hepsi de gelebilir. Aynı mantık iki üzeri dört, on altı tane C kümesi yazabiliriz. Evet, bir başka hem sayılar konusunu işin içine alan hem de küme konusunu işin içine alan bir sorumuz. Şimdi A kümesi yirmi ile yüz altmış sekiz arasındaki tam sayılardan oluşuyor. Bu kümede dört ve beş ile bölünebilen kaç sayı var? dört veya beş ile bölünebilen kaç sayı var diye söylendi. Şimdi burada önce Venn şeması, Venn şemamızı bir çizelim arkadaşlar. dört ile bölünebilenler, beş ile bölünebilenler diye ayırdık. Şimdi şurada bir bölge açıyorum kendime. Öncelikli olarak arkadaşlar ilk yapacağım iş kesişim bölgesini doldurmaktır. Neyi sorarsa sorsun kesişimi doldurduktan sonra soru çok hızlı gelecektir. Şimdi hem dörde hem de beşe bölünen sayı yirmiye bölünecektir. O zaman şu aralıkta yirmiye bölünen sayıları bulalım. Hemen yazıyorum arkadaşlar. yirmi, kırk, altmış ve en sonunda yüz altmış olacaktır. Buradaki en güzel çözüm tekniklerinden bir tanesi terim sayısından gitmektir. Terim sayısı son terim, eksi ilk terim, artış miktarı artı bir dediğimizde yüz kırk yani yedi artı bir sekiz tanedir. O zaman arkadaşlar şurası sekiz tane oldu. Peki. Şimdi isterseniz burayı dolduralım. dördün katı olan sayıları bulacağım. yirmi ile yüz altmış sekiz sayıları arasında dördün katı olanları yazalım arkadaşlar. Burada aslında en küçüğünü ve en büyüğünü bulmak yeterli. yirmi dört, yirmi sekiz ve en son yüz altmış sekiz, son iki basamağı dörde bölündüğünden dolayı o da dörde bölünecektir. yüz altmış sekiz. Peki hemen terim sayısını oluşturalım. yüz altmış sekiz eksi yirmi dört bölü dört artı bir.
Burası yüz kırk dört bölü dört artı bir, otuz altı bir daha otuz yedi olacaktır. otuz yedinin sekizi buradaysa arkadaşlar buraya yirmi dokuz kalır. Şimdi beş ile bölünenler yirmi ile yüz altmış sekiz sayıları arasında beşin katı olan sayıları da şuraya yazıyorum. yirmi eşit olmadığı için yirmi beşten başladım. yirmi beş, otuz ve en son yüz altmış beş. Peki hemen bakalım. Son terim eksi ilk terim ortak fark artı bir. yüz kırk bölü beş artı bir, yirmi sekiz bir daha yirmi dokuz. Burası da arkadaşlar ne oldu? yirmi dokuzdan yirmi bir oldu. Cevap yirmi dokuz artı yirmi dokuz elli sekizdir. Evet arkadaşlar. yirmi sekizinci soruya bakalım. Az önce yaptığımız gibi önce kesişim bölgesini bir dolduralım. Burada üç, beş ve yedi var. O zaman üç, beş, yedi burada. Şimdi üç, beş, yedi orada olduğuna göre bir, iki, dört, altı kümesinin bir, iki, dört ve altı kümesinin elemanlarının belki hiçbiri burada değildir, belki hepsi buradadır. Gene aynı mantık, bir eleman olabilir, iki eleman olabilir, üç eleman olabilir ve dört eleman olabilir ise iki üzeri dört, on altı farklı A kümesi yazabiliriz. Tümleme işlemi. A'nın tümleyeni, A'nın tümleyeni evrensel kümenin elemanı olup A'nın elemanı olmayan elemanlardan oluşmaktadır. Ve gösterimde arkadaşlar A'nın üstüne bir ufak bir çizgiyle gösteriliyor. A'da olmayan elemanlar anlamına geliyor. A'nın tümleyeninin tümleyeni kendisidir. Tüm elemanlar evrenselde olduğuna göre evrenselin tümleyeni boş küme, boş kümenin tümleyeni de evrensel olmak zorundadır. Şimdi şurası çok önemli bir kural. Yukarıda da zaten Venn şemasında göreceğiniz gibi S E A, S A artı A'nın tümleyeni, S A'nın tümleyeni de E'yi vermek zorunda. Buradan S A artı S A'nın tümleyeni S E olmak zorundadır. A ile A'nın tümleyeni ayrı kümelerdir. Ayrı kümelerdir. A bileşim B'nin tümleyeni, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni, A birleş, A kesişim B'nin tümleyeni de A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni. Bu iki kurala De Morgan kuralı denir. De Morgan kuralı.
Evet, gelelim fark işlemine. A fark B hem slash işaretiyle hem de eksi işaretiyle de gösteriliyor. Bu A'da olup B'de olmayan elemanlar anlamına gelmektedir. Yani A fark B deyince A'da olan ama B'de olmayan elemanlar. O zaman şu kısım için de neyi söyleyebiliriz? Burası da B fark A olacaktır. Şimdi bir de simetrik fark kavramımız var. Bu işte ya da A'da bulunan ya da B'de bulunan elemanlar anlamındadır. A fark B ile B fark A'nın birleşimi bu simetrik fark üçgen işaretiyle gösterilmektedir. Şimdi fark işlemlerinde de arkadaşlar en önemli kural şu birinci olarak ifade edeceğim kural. A fark B birinci küme kesişim ikincinin tümleyenidir. Birinci küme kesişim ikincinin tümleyeni bize her zaman A fark B'yi verecektir. A'da olup evrenselde olmayan bir eleman yoktur. Evrenselde olup A'da olmayan elemanlar zaten bizim için A'nın tümleyenidir. Şimdi şu kuralı da birinci kural yardımıyla gösterelim. A tümleyen fark B tümleyen. Ne demiştik arkadaşlar? Birinci küme kesişim ikincinin tümleyeni. İkincinin tümleyeni olacak arkadaşım. Bu hale geldi. Kesişme ve birleşme işleminin de- değişme özelliği vardı. B kesişim A'nın tümü. Birinci küme fark ikinci anlamına gelecektir. Buradan da mantık yoluyla ispatlamak mümkündür. Evet. Sorularımızı çözmeye devam edelim. A fark B kesişim C'nin tümleyeni. Önce A kümenin büyük küme olduğunu görüyorum. A fark B'deki elemanlar beş ve altı. C'nin tümleyeni C'nin dışındaki elemanlar bir, iki, altı. Kesişimini istiyor. İkisinde ortak olan eleman altıdır. otuzuncu soruya bakarsak arkadaşlar. Şimdi burada şıklara bakmadan hemen şunu söyleyebilirim. Dikkat edecek olursam aslında şurayı almış. Fakat daha sonra C'nin olduğu kısmı silmiş. Yani bunu şıksız yazmak istesek bu A kesişim B'nin C'den farkı olacaktır. Şimdi şıklara teker teker bakıp bunu organize edebiliriz. Mesela şuradan bakarsam bu şekilde bulamazsam birinci küme Kesişim ikincinin tümleyeni de olarak bulabilirim. Şimdi E şıkkına bir dikkat çekmek istiyorum. Bakın şurası birinci küme, kesişim ikincinin tümleyeni. B'nin tümleyeninin tümleyeni B'nin ta kendisi fark C. A zaten ilk başta söylediğim şey E şıkkında olmuştur. İnşallah siz de sınavda ilk denediğiniz şıkta direkt bulursunuz. Haydi bakalım şimdi. otuz birinci soruda burada sayı doğrusu üzerinde çalışalım. A kümesi eksi sekiz beş aralığı, ikisi de kapalı. B de yeşille yazacağım. B kümesi eksi üç iki açık aralığı. Şimdi hemen ikinci soruyu söyleyebilirim. B kümesi A kümesinin alt kümesi olacağından dolayı B fark A boş kümedir. Peki A fark B, A'da olup B'de olmayanlar. Mavi kalemi kullanırsam bakın şurası ve şurası. A'da olup B'de olmayanlar eksi sekiz, eksi üç. Evet, ufak bir ziyaretçimiz var. Beril de aramıza katıldı. A fark B kümesi için şunu söyleyebiliriz. Eksi sekizden <laughs> eksi üçe kadar geliyor. Birleşim iki A kümesinde kalıyor. sekiz gene A kümesinde kalıyor. Evet. Hepinize Beril'le beraber başarılar diliyoruz.